Herkese merhaba kızlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine yepyeni bir tığ oyası modeliyle karşınızdayım. Sıralı bir tığ oyası modeli yapacağım ama modelim efsane arkadaşlar. Çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen tığınızı, ipinizi alın. Videonun karşısına geçin. Bu modeli de çıkartın derim. Çünkü hazır önümüzde böyle yazken, yaz günlerinde örebileceğiniz tek sıra giden çok tatlı bir model olacak. Öncelikle kanalıma abone olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde sağ tarafta kırmızı bir abone ol butonu var. Ona basarak ve çıkan bildirim ziline de tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir de şuradan videomu beğenirseniz e, emeğime destek olarak çok çok mutlu olurum. Şimdi bugünkü modelim düz renk yazmalara çok yakışan bir model arkadaşlar. Böyle bir gri yazmam var. Kaşmir İpek markası yazmamın e, dümdüz böyle gri. Onunla da uyumlu bir ipim var. İpimin numarasını sizinle paylaşayım. Çünkü bu gri renk bütün e, neredeyse bütün gri düz renklere uyuyor. yedi yüz yedi numara. Gri'nin yedi yüz yedi numarası. Leylak markası e, ipimin. Tığım da yirmi iki numara. Hemen modelimi de göstereceğim. Tığlamam şöyle ikişer zincirle yaptım arkadaşlar, tane tane. Bu şekilde ikişer zincirle yaptım. E, heh, modelim boncuklu arkadaşlar. İnci boncuk kullanacağım ben modelimde. Şöyle göstereyim. E, boncuklu modelleri seviyor musunuz bilmiyorum ama inci boncuklu modeller çok şık oluyor. Çeyizlere falan da yakışıyor arkadaşlar. Bu da sizlere anlatacak olduğum modelim. İki tane yaptım. E, sizlerle beraber de yapacağım. Şöyle yanına bir iki tane daha yapacağım sizlerle birlikte. O zaman modelimiz kendini daha da çok belli edecek. Böyle inci boncuk kullandım arkadaşlar. E, sizler de inci boncuk kullanırsanız model daha güzel durur. Bir de bu model e, şu anda iki tane yaptım. Belki çok güzel görünmüyor olabilir ama ben çok beğendim. E, yanına birkaç tane daha yapınca model kendini daha çok belli edecek. Sıralı bir model, kolay bir model. Şu şekilde e, ipinize e, boncuklarınızı diziyorsunuz ve başlıyoruz arkadaşlar. Son bir kez daha göstereyim, yapmak isteyen hanımlar olursa videoyu sonuna kadar izleyin. Eminim ki beğeneceksiniz. Çünkü yapması çok kolay, bir o kadar da zevkli bir model. Çeyizlere falan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Hazır bayram geliyorken böyle boncuklu yapın, şıkır şıkır bayramda takın diyeyim. İnşallah şu günleri atlatabilirsek. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Başlangıç aşamasında bakın şu kısmı size göstereyim. Ben e, trabzanla başladım. Yani başlangıcımız bu şekilde. Bir tane trabzan yapacaksınız. Nasıl yapacağız onu da göstereyim ben. Şöyle boş bir kenarda. E, ben kaldığım yerden devam edeceğim ama şöyle ipimin bir kısmını alayım. Sanki sıfırdan başlıyormuş gibi onu da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Hı. Şöyle sanki sıfırdan başlıyormuş gibi. Başlangıç aşamasında iki kez tığımızın başını alıyoruz. Bu şekilde. Tığ battığımda herhangi bir yere batıyorum.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diyerek böyle çıkıyorum. Ve bu şekilde bir trabzan yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Zaten ben de kaldığım yerde tam da o aşamadayım. Şurada şöyle tutayım. Tam da o aşamadayım zaten. Evet, bu şekilde trabzanımız hazırda ve başlıyoruz. Trabzanımı böyle yaptıktan sonra üstüne dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektim hanımlar bu şekilde. İki kez doladım, dibine battım, sıkı bir şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, dibine battım, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üçüncü trabzanımı yaptım. Baştaki üç tane, dört tane zincirimi de trabzan kabul ediyorum. Onunla birlikte üç tane oldu. İki kez doladım, dibine battım, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, tekrar batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde beş adet trabzandan sonra tepesine dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oyamın tersine döndüm. Bakın tersindeyim şu anda modelimin. Şu baştaki trabzanın e, tepesine batıyorum. Şu arasından girip batıyorum. Ve dört tane zincir çekiyorum. Ön tarafa geri geldim. Şimdi buradaki yapmış olduğum bu yuvamın içerisine başını iki kez alarak gireceğim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi bu incilerimden bir tane gönderiyorum. Tepede bunu kapatıyorum. Sonrasında şu aradan girip bunu tepede sabitliyorum. Tekrar iki kez doluyorum. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki uzatarak sonra iki çektim. Sıkı bir şekilde olsun arkadaşlar. Tekrar bir inci gönderiyorum. Bu incimi de şöyle zincir çekip kapatıyorum. Trabzanımın arasından girip sabitliyorum böyle. Tekrar iki kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bir inci gönderiyorum. Şöyle incimi sabitledim. Şu trabzanın arasından da giriyorum dibinden. İncimi arkaya doğru sabitliyorum. üç tane oldu. Dördüncüsü için iki doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Tekrar incimi gönderdim. Bu şekilde arkaya doğru atıp aradan girdim, kapattım. Şöyle dört tane sıkı bir şekilde yan yana dizilmiş incilerim oldu arkadaşlar. Şu size de şöyle gösteriyorum zaten. Şimdi şu son trabzan var ya, onu sık iğnesiyle dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğnesiyle doldurdum. Altıncıyı da dibine batıp kapatıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum sağ tarafa doğru. Hepsini aynı yönde. Sanki böyle parmak gibi hepsi dizi dizi duracak arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Şimdi dört tane zincir çektim. İki kez doluyorum. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanım. İki kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. iki, dört tane oldu. iki tane doladım. Beşinci trabzanımı da yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Toplamda beş adet trabzan yaptıktan sonra bu şekilde iki kez doluyorum. Tığ battısında bir, iki, üç, dört, beşincisine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki deyip böyle bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Baş kısma döndük. Elimi ipimi dolayayım bir göstereceğim. Evet, bu yapmış olduğumuz hafif sola doğru yatık bir şekil aldı ve biz burada trabzan yaparak beşincisine batarak baş kısmımıza geri dönmüş olduk. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. iki doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. iki doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. iki doladım, dibine battım. Bakın trabzan yapıyorum. Zaten başka bir şey yok bu modelde. Trabzan yaparak devam edeceğiz. dört tane oldu. iki doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. iki, dört, beş tane trabzan yaptıktan sonra tepesine dokuz zincir çekiyoruz. iki, şu incilerimi toplayayım geri. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oyamın tersine döndüm. Şöyle. Baştaki trabzanımın tepesine bir sık iğnesiyle girdim. bir, iki, üç, dört zincirle arka tarafa, ön tarafa pardon, tekrar geri geliyorum. İki kez başını aldım. Battım, yuvanın içine girdim. Önce bir sıkıştırıp sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir trabzan yaptım. Bir tanecik inci gönderiyorum. İncimi kapattım. Arkaya doğru atıp trabzanımın önünden girip incimi böyle sabitledim. İki kez doladım, battım yine. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Tekrardan bir boncuk gönderiyorum. Şöyle boncuğumu gel gönderdim. Boncuğumu gönderdikten sonra dibine bunu sabitliyorum. Son yaptığım trabzanın arasından girip kapatıyorum. İki kez doladım, tekrar dibine battım. iki, iki çekerek yukarı doğru çıkıyorum.
Tekrar bir inci gönderdim. Bakın şu ara var ya arkadaşlar. Buradan girdim, kapattım. üç tane yaptım bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi dördüncüsü için iki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Sonuncu incimi de gönderdim, dibinde sabitledim. Son yaptığım trabzanın arasından girdim. Şimdi bu dört tane olduktan sonra dördüncü e, trabzanda son yaptığım bu trabzanı yani aşağı doğru sık iğneleriyle dolduracağım. iki, üç, dört, beş, beş tane oldu. Altıncıyı da dibine batıp kapatıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum sağ tarafa doğru. Hepsini de elimle böyle düzeltiyorum. Sanki böyle sağ tarafa doğru e, parmak gibi görüntü oluşması lazım. Şimdi dört zincir çekiyorum. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım. Trabzan yapıyorum buraya arkadaşlar. İki kez doladım. Beşinci trabzanımı da yapıyorum. Baştaki dört zincirimi de kabul ediyorum trabzan olarak. Onu size söyleyeyim yani unutmayın. Beş tane trabzan olduktan sonra baş kısma, videomuzun başındaki anlattığım kısma geri döndük. Bakın tam da şu aşamada baş kısma geri döndük. Hemen iki kez doladım tığımı. Tığ battısında bir, iki, üç, dört, beşincisine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diyerek üzerine de dört zincir çekerek devam ediyorum. Ben burada bitireceğim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ütüleme aşamasına geçmeden önce elinizde azıcık şöyle minik minik incileri falan yerleştirirsiniz. Trabzanları düzeltirsiniz. Çok da güzel bir tığ oyası modeli olduğunu düşünüyorum. Evet, video boyunca size anlattığım modelim buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bence griye de çok yakıştı. Benim elimdeki e, renkle e, kamerada görünen renk tam aynı değil. Gri renkte de çok şık oldu arkadaşlar. Bunu rengarenk düz yazmalara, mor, pembe, kırmızı, hardal sarısı hepsine de yapabilirsiniz. Çok da yakışacağını düşünüyorum. Çok naif, kibar bir model arkadaşlar. Ve yapımı da oldukça kolay. İncinizi, boncuğunuzu aldıktan sonra gerisi çok kolay. Umarım beğenmişsinizdir. E, ütüyü de yaptıktan sonra şahane bir görüntü olacağına da eminim. E, sıralı, yani şunu fark etmişsinizdir. Bir iki tane daha yana yapınca daha da güzel durmaya başladı. Yazmanızın dört kenarını geçince daha da hoş duracağına eminim arkadaşlar. Yapın, güzel günlerde sevdiklerinizle beraber kullanın inşallah. Emeğime destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bazı hanımlar çekiniyor video beğenip yorum yazmaya. Hiçbir şeycik olmuyor arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz eleştirilerinize açığım. Her türlü ne yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. İnşallah e, işe yarar bir video olmuştur. Beni takip etmeyi unutmayın. Gelecek oya modelleri videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça, hoş kalın, hoşça kalın.